O gün çok garip garip olaylar yaşadık. Mesela topluca bütün Tugay'a atış yaptırıldı. Tugay komutanı meğersem bizden habersiz Tugay'a gelmiş. Bizim haberimiz yok. Ben kışla komutanı olduğum halde. Buradan girip arkadan kaburgaları falan. Telsiz çevrimi yapmışlar birbirlerinin aralarında. Bunun bir nevi hazırlık yapmışlar yani. Bu darbe darbeye. Bu büyük ihtimalle benim değerlendirmem bu şekilde. yirmi dört on iki iki bin on doğumlu. Gata psikiyatriye gönderdiğimiz bir ere refakatçi olarak gönderdiğimiz bir astsubayımız aradı. Çok heyecanlı bir şekilde bize, komutanım bizi işte köprüden karşıya geçirmiyorlar, Türk Silahlı Kuvvetleri darbe yaptı filan deyince biz hep beraber güldük, inanmadık yani. Dedik herhalde dalga geçiyor çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin darbe yapması filan bu devirde dedik Allah Allah filan nasıl oldu. Bir de psikiyatri bölümüne gönderdiğimiz için hatta kendi aramızda da espri yaptık, dedik herhalde bu bay, asubay arkadaşı psikiyatri bölümüne gönderdik, kafayı yiyip geri geliyor dedik. Kendi aramızda güldük. Neyse emir verdik, tamam dedik. O zaman eğer göndermiyorlarsa git Gata'ya dedik. Yani baktık anlatamıyoruz derdimizi. Meğersem adam doğru söylüyormuş. Biz inanmadık ilk başta, inanamadık daha doğrusu. Televizyonu bir açtım, bir baktım. Ortalık kaynıyor. İşte, işte herkesin bildiği görüntüler, köprüyü kesmişler. Tanklara bir baktım, bizim Tugay'ın tankları, benim çalıştığım altmış altıncı Mekanize Piyade Tugay'ın tankları. Kariyerlere baktım aynı şekilde. Fazla uzatmayayım, meğersem bizi yani kendi adamları hariç diğer adamlara veya kandırdıkları insanları bütün tanklara, mühimmatları veya Z P T'lere mühimmatları yük, yük, yüklettirip kendi planladıkları havaalanı, işte Gazi Osman Paşa Emniyet Müdürlüğü, Bayrampaşa Çevik Şube Müdürlüğü, köprü gibi yerlere göndermişler. Elimiz ayağımız birbirine dolaştı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Mutlaka dedik kendi kışlamıza ulaşmamız lazım. El koymamız lazım dedik. Çünkü kendi kışlamızda, bizim kışlaya da mutlaka birisi müdahaleyle görevlendirilmiştir diye düşünüyordum. O esnada Sait Albayım, Allah rahmet eylesin, Kurmay Albay Sait Ertürk beni aradı. Davut ne yapacağız dedi. Bir yanıma gel konuşalım dedi. Yanına gittim evine. Onunla istişarelerde bulunduk. Dedik komutanım böyle böyle. Amirlerimizin bilgisi dahilinde ne emir verilirse yapacağız dedik. Ama bir şartla. Amirlerimizin bilgisi dahilinde. O da şöyle, darbecilerin değil, darbeci olmayan amirlerimizin diye. Yolda devam ettik ama çok acı bir manzarayla karşılaştık. O bağlantı yolunda yaklaşık yani bir buçuk iki kilometre boyunca tanklar arabaların üzerinden geçmiş. İnsanlar feryat figan içerisinde. Yani bir, nasıl söyleyeyim, Yani anlatacak kelime bulamıyorum. Yani bir halkına insan o halkın ödediği vergilerle alınmış bir tankla bunu nasıl yapabilir diye kendi kendimize sora sora kendi kışlamıza gittik. Helikopter pistinin olduğu yerde ışıkları kapalı, muhtemelen gece görüşte uçan bir helikopter gördüm ben. Hemen durdum. Durunca bizi fark ettiler tabii. Çünkü stop lambasına basıyorsun Z P T'nin. Ben Z P T'deydim. O piste inmediler. Daha aşağıda yaklaşık yüz elli metre aşağıda bir top sahası var. Top sahasının olduğu yere indi helikopter. Ben hemen koşarak bizim e, askeri pistlerde genellikle olur. Komutan bekleme yeri diye bir bekleme yeri olur. Helikopter pistlerinin olduğu yerde. Oraya gittim. Orada e, helikopterin içinin bütün müştemilatının söküldüğünü ve müştemilatının orada olduğunu gördük. Ya bunu şu, şu manaya geliyor. Demek ki bu helikopterle yük taşınmış yani. Yalnızca personel değil, yük de taşındığı manasına geliyor. Yani biz aşağıya giderken çok fazla bir kuvvetimiz yoktu. üç beş kişi, yani iki, iki tane albay, bir uzman çavuş, üç tane de güvenilir veyahut da beş tane, şu anda sayısını hatırlamıyorum. Güvenilir elle aşağı indik. Sait Albayım Allah rahmet eylesin, çok yufka yürekli bir insandı. Davut dedi, ben dedi Nizamiye'ye gideyim de dedi. Adam toplayayım dedi, adam toplayarak gidelim dedi. Tamam komutanım dedim. O esnada bir, e, bizim mescit diye tabir ettiğimiz kışlanın mescidi var yani. Mescit bölgesi diye tabir ettiğimiz mescidin olduğu yerde bir tank gördük. Tanktaki çocukları hemen aşağı indirdim, iki tane uzman çavuş. Durumu anlattım. Böyle böyle darbe girişimi olduğunu, kimin tarafında olduklarını sordum. Komutanım biz sizin tarafınızdayız deyince şeyi, e, tankı namlusu helikoptere gelecek şekilde pozisyon aldırdık. Üç kişi vardı. Bizi bırak işte e, bilmem neyle seni yargılatırız. Bunlar yaralı. Bizim gitmemiz lazım filan dediler. Ben de dedim ki anca dedim buradan leşiniz çıkar. Sizin hepinizi geberteceğim dedim. Helikopter pistinin etrafında emniyete aldırdık bunlarla. Gruplu gruplu olarak. Ondan sonra polis ekibi geldi. Başakşehir'den polis arkadaşlar geldi. Çalılığın içinden bir kez daha ateş gelince bizim polis memuru arkadaşlarımızdan bir tanesi yere düştü. Vuruldu yani. Ben de o esnada onu kurtarmak için uğraşırken sağ işaret parmağımı kaybettim. İlk önce buradan vuruldum. Daha sonra dizimden, dizimin üst tarafından bir mermi sıyırdı geçti. Tankı durdurmak ve orada çatışmaya devam etmek zorunda kaldık. Çünkü inanılmaz derecede sağımızdan solumuzdan her yerimizden mermi geliyordu. Ben Sait Albay'a ulaşamadım. Komutanım, komutanım diye bağırdım ama ses gelmeyince şehit olmuş olabileceğini düşündüm. Polis memurunun şahsen nerede vurulduğunu, nasıl vurulduğunu bilmiyorum. En son duyduklarım da, yani görmedim öyle söyleyeyim. Duyduklarımla bana anlatıldıkları, anlatıldıkları Kadarıyla Sait Albayımızla beraber giderken beraber aynı yerde vurulmuşlar. Çatışma devam etti. Adamlar çok koordineli bir şekilde bizi karşılıklı sağdan soldan her yerden mermi atmaya devam ettiler. Biz de onlarla çatıştık. Çatıştığımız yerle tankla e, helikopter pistinin arasında, helikopter pistinin arasında diyorum, düzeltiyorum. Top sahasının arasında helikopter vardı. Ben en son vurulduğumu hissedince tekrar dizimden de vuruldum aynı şekilde. E, e, helikopterin oraya gidip bu hainlerden en azından helikoptere binerek kaçmalarını engelleme babında oraya bir hamle yapayım da dedim. Helikoptere binen olursa alnının çatından vururum, en azından şehit olursam da rahat rahat bir iki tanesini öldürmüş olarak şehit olurum diye düşündüm. Tabii mevzi alırken maalesef karnımdan da vuruldum. Bacaklarımdan da vuruldum. Diğer işte parmaklarımdan da vuruldum. Orada düştüm. Takatım kesildi, silahım falan yere düştü. Sayın Cumhurbaşkanımız da beni aradı. Taziye dilekleri, iyi dileklerini sundu. Ona da söyledim. Halen daha ona katılıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün tespitleri yüzde yüz doğrudur. Hatta yüzde bin iki yüz doğrudur ama şunu da kendisine her zaman söylüyorum. Hiç kimseye güvenmesin. Allah'tan başka. Bu şu andaki şu ortamda kimin ne olduğu belli değil. Kendisine dikkat etsin. Allah'a emanet olsun. Türk halkına da bir şey söyleyeceğim. Benim askeri geçmişim belli. Ben Siirt Komando Tugayı'ndan tutun da Şırnak, Şian her yerde çalıştım. Ama şöyle bir meşhur atasözümüz vardır. Bizim, biz onların çocuklarıyız. Onlar için burada varız. Biz bu halk için, ben önce Allah rızası, ondan sonra bu vatan için bu parmağımı, bu ciğerlerimi feda olsunlar. Vücudumun her yeri feda olsun ama şunu da unutmasınlar. Askerine düşman olan düşmanın askeri olur. Bugünlerde askeri kötüleme günü değil, aksine askerin daha çok sevilme günü olduğunu özellikle de halkımıza belirtmek istiyorum.